Bu baklava yiyeyim ama baklava yiyeyim ama. Oo, anam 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 ha. Maşallah diyeyim maşallah. Baklava yiyeyim ama baklava yiyeyim ama. Baklava yiyeyim baklava yiyeyim. Baklava ya. Hiç baklava yiyeyim ama amacan. Adamı yiyin maşallah diyordu. Konya'da yiyin maşallah diyor. Bu adam köpek var köpek köpek. Maşallah diyeyim maşallah maşallah. Bunu baklava yiyeyim baklava yiyeyim maşallah yani. Aman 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 anam anam. Baklavayım, baklavam, baklavayım, baklavam, baklavam, baklavayım.